Evet.
Afiyet olsun efendim. Elbise geldi. Teşekkür ederim.
Ne demek efendim? Oy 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 oy.
Kardeşim afiyet olsun. Müşteriler görüşler olsun.
Evet. Nasıl beyefendi, kebabımızı beğendiniz mi?
Çok güzel, elinize sağlık. Elinize sağlık abi, çok güzel olmuş. Çok beğendim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun efendim.
Abi mercimekler hariç 620 lira.
Evet, Ali Haydar Ustam. Şanlıurfa'dan gelmiş.
155 lira.
Afiyet olsun efendim.
Afiyet olsun abi.
Kardeşim afiyet olsun. Ayaklarınıza sağlık. Elinize sağlık.
Küçük bey afiyet olsun.
155 lira büyük çorbası 320.
Hadi eline koluna sağlık.
Afiyet şeker olsun abim.
Efendim.
Afiyet olsun.
Hadi kolay gelsin. Afiyet olsun abi.
Evet, Ali Haydar Ustam İzmit Kocaeli Kebapçılar Çarşısı'nda efendim. Kebapların piri. Afiyet olsun beyefendi, afiyet olsun. YouTube kanalımızda görebilirsiniz. Oh, oh, oh.
Yok.